Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvenin yanına ikram edeceğiniz çok lezzetli ve görüntü olarak da çok şık bir kurabiye tarifim var. Kurabiyemi nasıl hazırlamışım hadi beraber izleyelim. Öncelikle kahvemi ıslatmakla başlıyorum. Bir çay kaşığı Nescafe'yi küçük bir kasenin içine aldım ve bir yemek kaşığı kaynar suyu üzerine ilave edip güzelce eritiyorum. Ben Nescafe kullandım. Siz arzu ederseniz bir çay kaşığı Türk kahvesi de kullanabilirsiniz. yetmiş beş gram yumuşak tereyağını genişçe bir kasenin içine alıyorum ve bir çay bardağı silme olacak şekilde pudra şekerini üzerine ilave edip spatula ile karıştırıp birbirine güzelce yediriyorum. Bu kıvama gelince bir adet yumurtanın sarısını ilave edip tekrar karıştırıyorum. Suyla açtığım kahveyi de üzerine boşaltıyorum ve güzelce karıştırıyorum. Bu aşamada çırpma teliyle karıştırırsanız daha güzel olur. Ve üzerine elediğim unu ilave ediyorum. sekiz yemek kaşığı elenmiş un ilave ediyorum arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Önce unumu eledim. Daha sonra kaşıkla ölçüp ekledim. Biraz fazla oldu. Son kaşık tam dolu dolu olmamıştı. Tam sekiz yemek kaşığı elediğim unu ilave ettim. Ve üzerine iki yemek kaşığı nişasta ekledim. Ben buğday nişastası kullandım. Mısır veya buğday hiç fark etmez. İkisini de kullanabilirsiniz. Bir çimdik tuz ilave ediyorum. Ve iki yemek kaşığı dolu dolu kakao ekliyorum. Malzemeleri önce spatula ile güzelce bir karıştıracağım. Daha sonra elimle yoğurmaya geçeceğim. İlk etapta biraz katı gelebilir arkadaşlar. İçine hiçbir şey eklemeyin. Yoğurdukça yağımız yumuşayacaktır, ısınacaktır ve bu kıvamı alacaktır. Hamurumuz size az görünebilir arkadaşlar. Fakat bu yaptığımız hamurdan tam bir tepsi kurabiye çıkıyor. Ve küçük fındık büyüklüğünde alıp bu şekli verip tepsiye diziyorum. Çok büyük yapmıyorum. İçinde kabartma tozu olmadığı için çok kısa sürede pişireceğim.
Bu arada fırınımı yüz altmış derecede alt üst ayarda ısıttım ve kurabiyelerimi fırına atar atmaz dakika tutuyorum. Tam on iki dakikada kurabiyelerim pişiyor ve hemen hiç bekletmeden fırından çıkarıyorum. Kurabiyelerin üzerine kürdanla bastırıyorum. Kahve çekirdeği şeklini vermemiz gerekiyor. Ve kurabiyelerimi fırına gönderiyorum. Çok kısa bir sürede içi dışı tam kıvamında pişmiş olarak fırından çıkarıyorum. İnanın muhteşem bir lezzet. Kavanoza koyup buzdolabında saklayabilirsiniz. Gelen misafirlerinize kahvenin yanında ikram edebilirsiniz. Deneyecek arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.